Efendim, Türkiye'nin en uzun soluklu yarışma programı Bir Kelime Bir İşlem yine kelimeleri, harfleri, sayıları, rakamları cebine doldurdu ve sizlerle birlikte bu zaman diliminde eğlenceli dakikalar geçirmek üzere kameraların karşısına geçti. Efendim, biz bu süre içerisinde önce 6 soru soruyoruz. Kısaca özetleyerek başlayayım istedim. Sonra 3 yarışmacımızdan biri eleniyor. Sonra bir 6 soru daha finale gideceğimiz arkadaşı belirlememiz için soruluyor. Sonrasında hararetle finale gidiyoruz. Efendim, bu süre içerisinde bizim bilmediğimiz, merak ettiğimiz, çabuk sonuca ulaşmak istediğimizde mikrofon uzattığımız iki danışmanımız var. Efendim merhabalar, hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim, keyfim yerinde. Bazen şu mutluluğu yaşıyorum. İstisnai bir durumdur. Herkesin yanında Türkçeyi bu kadar iyi bilen arkadaşları, mesai arkadaşları olmaz. Bazen bazı kelimeleri not almaya başladım. Hemen sorarız biz de öğreniriz bir sonraki yarışmada diye.
Oo, çok güzel. Evet.
Böyle bir keyfi yaşıyorum sizinle.
Her zaman sorabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Biz hem Türk Dil Kurumu olarak hem de şahsen ben gelen telefonlara olsun, yazılara olsun bu tip sorulara cevaplar veriyoruz. Seyircilerimiz de bilsinler bunları. Her an her zaman yardımcı olmaya hazırız.
Ne kadar güzel. Aslında öyle bir telefon numarası, kısa 3 haneli bir telefon numarası olsa, hani yangın bildirdiğimiz gibi kelime çözmek için
<laughs> Evet.
Alo kelime.
belediyeyi arıyoruz sorun olduğunda falan.
<laughs> Alo, alo kelime, <laughs> alo söyleyiş gibi mesela.
<laughs> Hakikaten olabilir. Değil mi? Alo tarım, alo belediye, polis, itfaiye.
Düşünülebilir tabii ki.
Vallahi ne güzel olur.
<laughs> Evet.
Çünkü bir şekilde doğruya çabuk ulaşmanın formülü ne ihtiyaç duyuyoruz bazen.
Tabii.
Uğur Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Nasıl, işler nasıl?
İşler de yoğun. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı'nda yoğun bir tempomuz var.
Hı hı.
Genelde kız çocuklarını okullaştırmaya çalışıyoruz.
Ne kadar güzel bir çalışma değil mi?
İlköğretime erişim ve devamı sağlamaya çalışıyoruz. Belki arkadaşlarım biliyorlardır. Kesin biliyorlardır da Haydi Kızlar Okula kampanyasının
Bunların pratik bizim... Hah, bravo.
Evet, evet, evet.
proje sürecinde yer alıyorum ben de.
Ne kadar güzel.
Matematiğin dışında da işler yapıyoruz.
<laughs> Pekala.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin efendim. Çok teşekkür ederiz. Hemen geçiyorum. Rahmi Berk merhaba.
Merhabalar.
Rahmi, senle çok işimiz var bugün. Rahmi'yi takip ediyorum. Bizim stüdyo, Arı Stüdyosu çok büyük bir alan ve biz son 3 programda sanırım yarışmacı olacağı belli olmuş ve her seferinde bir köşeden izlemeye geliyor. Hani ne oluyor, bunlar ne yapıyor, ne soruyorlar acaba, casus gibi.
Güzel.
Bir de karanlıktan merhaba deyince dikkat çekmeye başladı. Tekrar hoş geldin.
Merhabalar. Ben Rahmi Berk Ergon. 1992 Ankara doğumluyum. Hacettepe Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim.
Bu kadar.
Hadi bakalım hayırlısı. Hızlı gittin, çabuk bitti. <laughs> Peki Bilal merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hemen tanıyalım.
Ankara doğumluyum, Ankaralıyım. Gazi Üniversitesi Elektronik Öğretmenliği'nde okuyorum.
Kaçıncı sınıf?
Üçüncü sınıf.
Üçüncü sınıf. Hemen geçtim bu tarafa. Semih merhaba.
Merhaba.
Azıcık heyecan mı var?
Yo, sakinim.
Uyku var o zaman.
Yo, o da yok. <laughs> Adım Semih Güzel, İstanbul'dan katılıyorum.
<laughs> Peki tanıyalım seni de. Harika.
Yıldız Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünden mezunum. Şu anda da İstanbul Teknik Üniversitesi Enerji Enstitüsü'nde yüksek lisans yapıyorum.
Süper. Aile de orada.
Evet, İstanbul'dayız.
Süper.
Hı hı.
İstanbul'un keyfini yaşamaya devam edin. Hani o kalabalıkla beraber.
Evet.
Arkadaşlar kocaman bir alkışla birinci aşama başlasın. Keyifli bir program bizi bekliyor. Enerjik, dinamik arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız seyirci olarak bekliyorlar ama sadece seyretmiyorlar. Yarışmaya da programın ortasında dahil olacaklar. Her soru onlar için de bir kazanç olabilir. Vakit geçirmeden ilk aşamada bir arkadaşımızın elenmesi, diğer iki arkadaşımızın belirlenmesi için birinci aşamada ilk sorumuz gelsin efendim. İ, P, I, Y, Ü, C, E, P ve bir joker harf hakkıyla 30 saniye süremiz başladı. Pekala 30 saniye bitti. Berk alalım.
Cevap yok.
Hemen yanında Bilal.
Yanıt yok.
Semih yanıt yok.
Yanıt yok.
Pekala hemen dönüyorum.
Evet, bu harfler Türkçe'de zor bir araya gelen harfler ne yazık ki bilgisayar tarafından yarışmacılarımıza soru olarak verildi. Hak veriyorum kendilerine. Puansız geçen bir soru oldu.
İkinci sorumuzu soralım. Buradan puan çıkarabilecek mi arkadaşlarımız? İşlem sorusu gelsin efendim. 8, 6, bir 6 daha, 9, bir 9 daha ve 75. Ulaşmak istediğimiz 3 haneli sayı 541. 30 saniye süremiz başladı.
Süremiz bitiyor. Berk,
Yanıt yok.
Yanıt yok.
Bilal ve Semih.
Yanıt yok.
Şaşırarak bakıyorum.
Evet, ikinci soruya geldik. İkinci soruda puan veremeyeceğiz ama tam sonuç vardı. Arkadaşlarım görememiş olabilirler.
Hadi bir yaptıralım, belki bizim de bir zihnimiz açılır işlemlerde.
Yaptıralım. Evet. Önce 540'a ulaşmaya çalışacağız. Bir ekleyince aslında çok basit ama yaptıralım. 9 artı 6 eşittir 15. 75 artı 15 eşittir 90. 6 çarpı 90 eşittir 540. Şimdi 1'e ihtiyacımız var. 9 eksi 8 eşittir 1. 540 artı 1 eşittir 541.
Bizim çok gıcık bir cümle. İsteyince oluyormuş demek ki. <laughs> Çok, çok kötü.
Evet.
Hadi bakalım puanlara bakacağız. O yüzden biraz puan olsun istiyorum. Kelime sorusuyla devam edelim. A, R, I, M, E, Ş, I, M, özür diliyorum R ve bir joker harf hakkıyla 30 saniye süremiz başladı. Pekala, süre bitiyor. Mert.
5 harf jokerli.
5 harf jokerli.
5 harf jokerli.
Pekala, üçüncü soruda cevap hakkı üçüncü yarışmacımızın olduğu için Semih'ten alıyoruz.
Şehir.
Şehir kelimesi Belgin Hocam ilk puanımızı çıkarır mı?
Evet, az olmakla birlikte 4 puan vererek yarışmaya başlıyoruz diyelim.
Hadi bakalım, kocaman alkışlar Semih için olsun.
<laughs>
İlk puan aldığı için olsun. Puan tablosunu görmeye gerek yok. 0, 0 ve 4 puanda sadece Semih burun farkıyla önde gidiyor. 2 sorumuz var, 3 sorumuz var. Bütün tablo değişebilir. 60 puan var ucunda. Dile kolay. Hadi hazırsak bir soru daha soralım. Sonra arkadaşlarımız neler düşünüyor merak etmeye başladım. İşlem gelsin efendim. 4, 5, 3, 6, 7, Ve 75. Bulmamız gereken sayı 541. Süremiz başladı. Süremiz bitti Berk.
Bir yaklaşık.
Bilal.
Yanıt yok.
Yanıt yok.
Aslında Uğur Hoca'yı bir önceki soruda takip etmiş olsaydık aynı rakam çıktı ve aynı izlediği yolla devam etseydik yine bir yaklaşığı buluyorduk.
Evet.
Sayıyı gördüğümde direkt aklıma o formül geldi.
Tam sonuç var ama. Vardı yani, tam sonuç vardı.
Tam sonuçta işte ben oraya kadar değilim yani şimdi <laughs> dürüst olalım.
Alalım.
Arkadaşlarımız için de tam sonuç bulan var mı? Seyircilerimiz için de bravo. 6. sorudan sonra heyecan bizi bekliyor olacak. Siz de bizlerle hediye kazanmaya devam edeceksiniz. Buyurunuz,
Berk'e yaptıralım. Berk bir yaklaşık.
bir yaklaşıkta Berk'e yaptıralım.
Evet. Hı hı. Evet.
75 çarpı 7 525. 5 çarpı 4 eşittir 20. 525 artı 20 545. 545 eksi 3 542.
Evet. Berk bir yaklaşığa göre işlemleri doğru yaptırdı ve kendisi bizden 8 puan kazandı.
Hı hı. 8 puan. Az çok demeyelim, Allah bereket versin. Hadi Bilal, bu soruda da senden bir puan bekliyoruz ki son soruya biraz kızışmış bir şekilde girelim ve bir risk de yanında heyecanı getirsin. Buyurunuz efendim, hazırsak kelime sorumuz gelsin. A L I Z A K A ve bir de joker harf hakkı 9.
30 saniye süremiz doldu. Hemen soralım yarışmacılarımıza. Berk,
7 harf jokerli.
Bilal,
5 harf jokersiz.
Semih.
6 harf jokersiz.
Hemen Berk'ten alalım kelimesini.
Vakasız.
7 harften oluşan ve vaka bulunmayan, vakası olmayan anlamındaki vakasız sözü doğru bir söz. Size 8 puan kazandırdı.
Bravo. Hadi gelin 5. soru sonrasındaki tabloyu bir görelim. Puanlar nasıl netleşiyor? Son soruya birinci aşamada nasıl geçiyoruz? 16 puanda Rahmi Berk. Bilal henüz puan alamadı. Semih 4 puanda. Tabii önümüzde 20 puanlık bir soru var. Bu demek oluyor ki her an bir arkadaşımız bizden ayrılabilir. Kimin ayrılacağı da henüz 5. soru sonrası olmasına rağmen netleşmemiş durumda. Arkadaşlarımıza dönelim, seyircilerimize. Siz de kağıtlarınızı, kalemlerinizi hazırlayın. İkinci aşamaya son sorumuz. Bundan sonra siz de bizim yarışmacımızsınız. Hazırız diyorsanız alkışlarınızı duyalım. Bravo. Hadi gelin ilk aşamanın ikinci aşamayı belirleyen arkadaşı seçtiğimiz soru. Ne kadar uzun ve devrik bir cümleydi. Buyurun gelsin efendim. 5, 2, 3, bir 3 daha, 2 ve 60. Ulaşmak istediğimiz sayı 357. 30 saniye süremiz başladı. Süreyi durduran arkadaşımız henüz 3 saniye geçmişti ki Semih oldu. Hemen işlemi yaptırmasını isteyelim.
3 artı 3 eşittir 6. 6 çarpı 60 eşittir 360. 5 eksi 2 eşittir 3. 360 eksi 3 eşittir 357.
Çok da kolay bir yöntemdi galiba.
Evet, kolay bir yöntemdi. 6 farklı yollardan da elde edilebilirdi. Ama Semih bu yolu tercih etti ve bizden tam 20 puan kazandı.
20 puan dedim. Soru öncesinde söyledim. Bütün tablo değişebilir demiştim. Bakalım tablo nasıl şekillendi birinci aşamanın sonunda. Rahmi Berk 16 puanla ikinci sırada. Bilal bizden puan alamadı. Semih ise 24 puanda arkadan gelip birinci olarak ikinci aşamaya geçiyor. Hemen Bilal'in yanına gidelim. Bilal, nasıl bir ortamdı? Puan alamadın ama en azından stüdyo havası kokladın. Sahne tozu dedikleri şeye benzedi biraz.
Çok heyecanlıydım.
Hala da devam ediyor anladığım.
Hala devam ediyor.
İşte arkadaşım son soruda benden önce davrandı. Ben de bulmuştum.
Evde takip eder miydin?
Evet.
Evdeki performans nasıl?
Daha iyiydi.
<laughs> Peki. Bu önündeki güzel kitapla size veda edelim. Türkçe Sözlük Türk Dil Kurumu yayınlarından ve Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk kitabı güle güle kullanın, okudukça bizi hatırlayın.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarımız kocaman alkışları Bilal için gönderiyor. Pekala hafif. Bir nereden geliyorsunuz bir öğrenelim. Ağırlık bir okul var mı Ankara'da? Hacettepe. <laughs> Siz 2 hafta öncesinden egzersiz yapmışsınız. Nasıldı Belgin Hocam?
Beni çok mutlu ettiler tabii.
Hadi yüksek sesle, hangi okul?
Teşekkür ederim. <laughs> Harikasınız.
Bu da size yeter Belgin Hocam.
<laughs> Yeter, bir yıl yeter bana artık.
Pekala.
<laughs>
Evet, küçük bir ara veriyoruz. İkinci aşamada bütün arkadaşlarımızla beraber yarışmaya başlıyoruz. Evet, bu coşkulu alkışın hemen ardından biz tekrar ikinci aşama için sizlerle birlikteyiz. Bu süre içerisinde sohbet ettiğimiz arkadaşların aslında kendine ait dünyalarında ayrı keyifleri var. Biraz sohbet edelim isterim. Sonrasında ikinci aşamayı başlatalım. Hazır seyircilerimiz biraz daha sabırsızlanmışken durumu biraz daha gerelim istiyorum. Berk, Ankara'da doğdun büyüdün, öyle devam ediyorsun.
Evet.
Semih de İstanbul'da doğdu büyüdü galiba, değil mi?
Ben de İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm.
Nerede doğdun İstanbul'un?
Ben Bakırköy'de doğdum.
Peki İstanbul'a hani hepimizin bir uğramışlığı vardır ama İstanbul'da hani siz bize sizin özel yerlerinizi söyleyin.
Küçükçekmece'de yaşıyorum.
Ayrı bir keyfi vardır çünkü İstanbul'un her köşesinin.
Yani Süleymaniye kısmı özellikle çok güzel. Boğaz'ı gördüğü için ve eski bir tarih yapıya sahip olduğu için.
Pekala arkadaşlar, hazırsak kocaman bir alkışla ikinci aşama başlasın. Buyurun efendim, hazırsak tek mi çift mi diye Berk'e soralım.
Çift.
Bilgisayarımız 7. ve 8. sorular için cevap önceliğini Berk'e veriyor. Tek mi çift mi sorduk. Şimdi tercih hakkına geldi sıra. Puanını ikiye katlayabilirsin. İşlem sorusu var sırada.
Kullanmak istiyorum.
Harika. Ben bir bunun için bile kocaman alkış hak ettiğini düşünüyorum. Risk alıyor. İkiye katlama ihtimalini %50 riskiyle beraber alıyor. Hemen gelsin işlem sorumuz. 4, 9, 8, 4, 7 ve 90. Ulaşmak istediğimiz sayıysa 536. Süremiz başladı.
Süreyi durduran arkadaşımız Berk oluyor. Hemen bize işlemi yaptırır mısın?
9 eksi 7 eşittir 2.
Hı hı.
2 artı 4 eşittir 6. 90 çarpı 6 eşittir 540. 540 eksi 4 eşittir 536.
Uğur Hocam, tablo iyiden iyiye değişecek şimdi.
Evet, Berk'i tebrik ediyorum. Kendisi tercih hakkını kullanmıştı bu soruda ve bizden tam 28 puan kazandı.
28 puan. Hele bir de 10 saniye önce yaptırmış olsaydın bizden 40 puana yakın puan alacaktın. Tablo değişiyor, işler kızışıyor. Semih için bu bir kamçı görebilir. Umuyorum iyi işlere vesile olur. Kelime sorumuz hemen gelsin efendim. E, Y, A, Ç, I, N, I, R ve bir joker harf hakkımız, 30 saniyede süremiz.